bin beş yüz doksan iki üretici hanemizde iki bin beş yüz kırk bir torba hibe ayçiçeği tohumunu dağıtıyoruz.
Teşekkürler başkanım.
Tohumlar dağıtıldı, üreticinin mesaisi başladı. Tarlaların sarı gelini, ayçiçek tohumları toprakla buluşmaya devam ediyor.
elli altmış dönümlük çiçek eken bir çiftçi için bedavaya getirmiş oluyor tohumu.
Tarımın önemini yeni yeni anlamaya başladık. Daha önce böyle bir desteklerle karşılaşmadık. Yapılan destek çok yerinde bir destek ve olumlu bir destek. Herkesin neredeyse bütçesinde beş bin lira gibi bir maliyet cebinde kalmış oluyor. Mesela gelecek seneler aynı bu sistem devam ettiği sürece ayçiçek ekimi biraz daha fazlalaşır.
Boş bırakacağın arazisini elli dönüm nasılsa bedavadan çiçek gelecek der, eker yani.
Çatalca civarında elli bin dönüm ekiliyorsa çıkar elli beş bin dönüme, altmış bin dönüme.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tohum desteğiyle birlikte yaklaşık yetmiş bin dekarlık alan ekilecek. Böylece en önemli gıda ürünlerinden biri olan ayçiçek yağı üretiminin artarak devamı sağlanacak.
Ayçiçek ekim alanlarını ve üretimi arttıracağız. Çiftçimize de bir nebze nefes aldıracağız.
on altı milyon için çalışıyoruz.